Ejder babasının evinde olabilir amirim. Yakup Taşkın.
Yakup Taşkın'ın kesin haberi vardır. Cesaret edemez o yoksa.
Aile içi husumet mi?
Taraflar arasında velayet davası var. Dedesi çocukları istiyor. Amcası ona maşalık etmiş olabilir.
Hemen gidelim o zaman.
Ana ne oluyor? Nereye?
Dedenlere gideceğiz. Belki Ejder oradadır, belki Can oradadır, bilmiyorum.
Ya bunlar nasıl insanlar? Bizi nasıl seviyorlar? Olmaz olsunlar.
Burcu, Yakup Taşkın'ın İstanbul'da ev dışında ne kadar adresi varsa hepsini istiyorum, tamam? Acele, lütfen yolla.
Ben de geliyorum.
Gel ana, sen geç bu tarafa. Bana niye söylenmiyor Ejder'in hastaneden kaçtı?
Kusura bakma, karakol maceralarım bitmediği için fırsat olmadı. Bir günümüz normal geçmiyor ki.
Tamam bulacağız canım, merak etmeyin.
Bulacağız tabii. Bulacağız. Kesin dedem de işin içinde. Kesin o da işin içinde. O Ejder yarım aklıyla plan yapamaz. Hele gidip Can'ı hiç kaçıramaz. Onun karşısına çıkınca gırtlağını sıkacaktım. Onun gırtlağını sıkıp böyle köşeye atacaktım ona.
Sen ne zaman gördün Ejder'i?
Gördüm işte, cezaevine gittim.
Al işte.
Ne yapayım? Yemediği alt kalmadı, ne yapayım? Razı mı gelseydim, otursa mıydım?
Hasan yani delikanlı çocuksun, 10 numara yüreğin var. Yapma sana şöyle, niye yapıyorsun bunları?
Onu benim elimden zor aldılar. Ben onu bir bulayım. Allah yarattı demeyeceğim. Gırtlağını sıkacağım onu, böyle kendi ellerimle öldüreceğim.
Ne diyorsun sen ya? Sen iyice saçmaladın, delirdin iyice. Oğlum biraz aklınla düşün. Ne demek gırtlağını sıkacağım, öldüreceğim falan? Zaten çocuğumun derdindeyim, bir de sen yorma.
Hah Burcu, bulabildin mi? Tamam, mesaj atarsın bana adresi, oldu mu? Amirim ev burası. Bir de ofis olarak kullandıkları başka bir adresleri var. Uygun görseniz oraya da bakalım.
Evet, eş zamanlı gitmek daha mantıklı. Yavuz, Kadir Bey'in söylediği adrese birlikte geçin.
Ben oraya bakayım. Sonra emniyette görüşürüz, olur mu?
Tamamdır.
Tamam.
Gülperi Hanım nereye gidiyorsunuz? Siz bekleyin. Önden biz gireceğiz. Siz sonra gelirsiniz.
İnşallah babanı kaçırttığı gibi onları da kaçırtmamıştır Yakup Taşkın.
Dedem her şeyi yapar ona. Hiç güven olmaz. Ama sen merak etme. Cardın deliğine girseler de bulacağım ben.
Hadi be. Tamam sen gelme istersen burada kal olur mu?